Elazığ Tanıtım Günleri Yeni Kapı'da devam ediyor.
Vay anam vay. O sıra bir genç geldi, dedi ki başhekimin odası nerede efendim? Hiç istifini bozmadı.
Elazığ mutfağının, yöreselliğinin, kültürünün gurbetçilerle buluştuğu etkinlik yoğun ilgi görüyor.
Çok beğendik, çok güzel. Daha yeni ilk sabah saatlerinde geldiğimiz için fazla kalabalık değil ama muhtemelen öğlenden sonra kalabalık olur. Çok beğendik.
Özlemiş miydiniz Elazığ'ı?
Tabii dört senedir gitmemişim Elazığ'a. Dört senenin sonunda insan tuhaf oluyor tabii. Duygusal anlar yaşıyor.
Vallahi yani teşekkür ediyoruz böyle bir güzel günü yaşattıkları için bizlere. Tüm Elazığlılara selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Özlemiş miydiniz memleketi?
Tabii ki özlemiştik. İyi oldu. Biraz hasret gideriyoruz.
Peki, efendim sizler neler söyleyeceksiniz?
Ben de Elazığlıyım. Çok güzel bir duygu. Yani örfümüzü, adetimizi tanıtan şeyler yapılıyor. Mutluyuz yani, geldik. <laughs> Sabahtan beri buradayız. <laughs> Buradan herkese çok selam söylüyorum.
Güzel, <laughs> sabırsızlıkla geldik biz de. Hı, çok memnun olduk. Sürekli böyle Elazığ'la alakalı piknikler olsun, böyle Yeni Kapı'da olduğu zaman sürekli katılıyoruz yani.
Özlemiş miydiniz Elazığ'ı?
Çok, çok.
Çok güzel. İyi ki böyle e, bir organizasyon yapılmış. Umarım tekrar devamı da olur. Mutluyuz. Kızıma tanıtıyorum. Hiç Elazığ'ı görmedi, nasip olmadı ona. Gitmiş kadar oldu.
Vallahi biz memleketimize gelmiş hissediyoruz kendimizi. Çok mutluyuz.
Önemli değil mi bu tür etkinlik günleri?
Her zaman yapılması ve her herkesin de buraya bir e, ilgi duyması lazım. Birlikten kuvvet doğar. Biz birlik olursak, şehire geldik, dağıldık değil. Şehire geldik, birlik olmamız lazım.
Valla çok mutluyuz. Bütün hemşerilerimiz bir arada. Protokolde hep büyüklerimiz geldi. Elazığ Valimiz, İstanbul Valimiz, Belediye Başkanımız, ETSO Başkanımız, Oda, Oda Başkanlarımız, vekillerimiz, M K Y K üyelerimiz, il başkanımız hepsi buradaydı. Şeref verdiler, hoş geldiler, onur verdiler. Bugün de gayet kalabalığız. Vekillerimiz bizim standlarımızı, halkımız ziyaret ediyor. Gençlerimiz, kadınlarımız, büyüklerimiz, erkeklerimiz hep beraber buradayız. Bütün İstanbulluları, biz bütün Elazığlıları davet ediyoruz. Yanına arkadaşlarını, dostlarını da alıp gelsinler.
Biz de İstanbul'da yaşıyoruz. Burayı bir fırsat bulup geldik. Güzel de olmuş. Sizin için çok teşekkürler. Geldiniz buraya kadar.
Kaçırmıyorum. iki bin on sekizden beri geliyorum.
Ne güzel.
Çok güzel. Sizi de takip ediyorum Kanal Fırat'ı.
Çok teşekkür ederiz efendim.
O arada hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına da denk geldi.
Evet.
Plaka yirmi üç, yirmi üç.
Değil mi? Daha ne olsun?
Evet, aa, daha ne olsun.
Yani Elazığ geliniyiz. Ee, çok güzel buldum. Fırsat buldukça zaten her sene gelmeye çalışıyoruz.
Elazığ Tanıtım Günleri etkinliğinde Elazığlı sanatçı Aygün Çam da sahne alarak eserlerini gurbetçi Elazığlılar ve İstanbullular için seslendirdi.
Saldıktan sonra, saldıktan sonra alemin bağında bülbüllere, nidem benim gülüm solduktan.